Evet arkadaşlar, bugün farklı bir konuda bir araya tekrar geliyoruz. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Kadın olmak Türkiye'de gerçekten çok zor. Kadın Anadolu topraklarında yüzyıllarca acı çekti. İkinci sınıf bile değil, üçüncü, dördüncü, beşinci sınıf olarak hor görüldü. Eve kapatıldı, çalışmasına izin verilmedi. Saray haremindeki kadın da, fakir evindeki kadın da aslında aynı kaderi paylaşıyordu. Biri şatafat içinde, diğeri ise sefalet içinde. Ne zamana kadar? Ta ki Kurtuluş Savaşı'na kadar. Aziz Mustafa Kemal Atatürk şöyle demişti. Dünyada hiçbir milletin kadını, milletini kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla çalıştım diyemez. Gerçekten de öyledir. Cefakar, vefakar Türk kadının gerçekten tarihsel rolü böyledir. Değerini bilene. Cumhuriyet ile birlikte kadın, Türk kadını iş dünyasına adım attı. Sanat dünyasında yer buldu. 1930'da belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı elde etti. 1930. 1935 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 19 kadın milletvekili vardı. 86 yıl önce. Sonrasında adım adım geriye gidiş başladı. Geldiğimiz noktadan utanarak yine de bugüne bakalım istiyorum. Gerçekte Türkiye'de Kadınlar Günü kutlanamaz. Neden? Çünkü Türkiye'de kadın yoktur. Ne vardır? Bayan vardır. Erkek reyonu vardır. Kadın reyonu yoktur. Bayan reyonu vardır, bayan ayakkabısı vardır, bayan kuaförü vardır. Lokantalarımızda bayanlar için yerimiz vardır. Ama kötü söz diyeceksen nasıl dersin? Hayat kadını. İşte sonsuz bir cahillik ve yobazlık. Ayakkabı satarken bayan, gözlük satarken bayan, saat satarken bayan ama kötü söz söyleyeceksen kadın. Hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Dünyada kısaca imdat diye bağırılırken sadece Türkiye'de imdat adam öldürüyorlar diye çığlık atılır. Yetişin adam öldürüyorlar diye feryat edilir. Çünkü dünyada sadece Türkiye'de kadınsa kimseyi ırgalamaz. Adamsa yardıma koşulur. O nedenle filmlerimizde, dizilerimizde bile asla imdat kadın öldürüyorlar diye bir replik duymazsınız. Kadınlar başları sıkıştığında öldürülmemek için yardım istiyorsa adamlar için yardım çağırmalıdır. İmdat adam öldürüyorlar. Halbuki bu topraklarda kurulan ilk kadın örgütünün ismi Asri Kadınlar Cemiyeti'ydi. 1919 yılında kurulmuştu. 1919'da kadın ama 2021'de bayan.
Basit bir detay gibi görünüyor ama inanın değil arkadaşlar. Mesele sadece Türkçenin yanlış kullanılması değildir. Kadını erkekle eşit görmeyen, kadın kavramını ayıp ve uygunsuz kabul eden, bayan diyerek aklınca kibar davrandığını, kadınlara ahlaklı statü bahşettiğini düşünen hastalıklı erkek egemen zihniyettir. Açın istatistiklere bakın. Bayan kelimesinin toplumda yaygınlaşma oranıyla kadınların maruz kaldığı şiddet oranı aynı hızla büyüyor. Kadınlara bayan diyen güya nazik arkadaşların sayısı arttıkça aşağılanan, dövülen, tecavüz edilen, öldürülen kadınların sayısı artıyor. Bu noktada memleketimizin utanılacak haline değinip moralimizi bozmak istemiyorum. Bir de gelin dünyaya bakalım. Birleşmiş Milletler istatistiklerine bakarsak dünyadaki ülkelerin %7'si kadınlar tarafından yönetiliyor. Hangi ülkeler? Almanya, Norveç, Finlandiya, Yeni Zelanda, İzlanda, Danimarka, İsviçre, Tayvan, Hong Kong, İskoçya. Hepsine gıpta ederiz biz. Çoluğumuz çocuğumuz bu ülkelere gitmek için ne çabalar sarf ediyorlar. Bu ülkelerin hepsinde göreceğiniz birinci özellik huzur ve başarıdır. Demokrasidir, insan haklarıdır, daha iyi ekonomidir, daha iyi eğitimdir. Hatta şunu gördük dünyada. Covid-19 ile başarılı bir mücadele hep kadınların yönettiği ülkelerde oldu. Ne yazık ki ülkemizde geldiğimiz nokta kadın haklarının her gün geriye gitmesi oldu. Kadını eve kapatmak, üretimden uzaklaştırmak, ikinci sınıf konuma hapsetmek isteyen kafa epey yol aldı. Ne derse desinler, realite bu. Ancak inanıyorum ki kadın yine kazanacak, haklarını mutlaka korumanın yolunu açacak. Çünkü ancak kadın kazanırsa Türkiye özgürleşecektir. Konuşmamı Büyük Önder Atatürk'ün o muhteşem deyişiyle bitiriyorum. Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde yükselmeye layıksın. Bu duygu ve düşünceler içerisinde ECOPLAS ve Sensei olarak 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kadın çalışanlarımıza tatil ediyoruz ve erkekler olarak nöbeti tek başımıza tutuyoruz. İyi ki varsınız. Saygı ve sevgilerimle.